Bu videoda çok basit ve hızlı bir şekilde domuz eyeri üreteceğiz. Trapper abi geçen videoda kafana balta sapladım, kusura bakma.
Quality I make the hardiest bones around.
İkizimi öldürmüşsün.
Don't tell.
Ana senin ikizin miydi o? Neyse abi özür dilerim. Domuz eyeri için ihtiyacımız olan bir adet kusursuz domuz postu. Kusursuz domuzumuzu domuz popülasyonunun en çok olduğu yere yani buraya gelerek avlayacağız.
My old man was right.
Dürbünümü alıyorum elime ve üç yıldızlı domuzu buluyorum. Sonra sniper tüfeğimi alıp kafadan temiz tek bir atışla domuzu avlıyorum. Hızlıca gidip postunu alıyorum ve atıma yüklüyorum. Sonra bize tripli olan trapper abimize gidiyoruz. Kusursuz postumuzu satıyoruz. Sonra saddle kısmından domuz eyerini satın alıyoruz.
You can start using it now, or I can have it sent to the nearest stable.
Eğri atımıza takmak için atlıyoruz atımıza ve ahıra gidiyoruz.
Damn!
Ahıra gelince de saddles kısmından ürettiğimiz domuz eyerini bulup atımıza giydiriyoruz.
Livery space at the moment.
Artık bu güzel eyer sizin, değişiklik isteyenler için güzel seçenek.